Galatasaray'dan Gustavo Hamer bombası. Galatasaray, Sheffield United'da forma giyen Gustavo Hamer'i gündemine aldı. Galatasaray 27 yaşındaki orta sahanın menajeriyle görüşmelere başladı. 2023 yılında Coventry City'den Sheffield United'a 17,3 milyon euroya transfer olan Gustavo Hamer'in takımından ayrılmak istediği öğrenildi. 6 ve 8 numara pozisyonlarında oynayabilen yıldız futbolcu ihtiyaç duyulması halinde sağ bekte de görev yapabiliyor. Güncel piyasa değeri 15 milyon euro olan Hamer için şimdiye kadar 22,5 milyon euro bonservis ödemesi yapıldı. Hollandalı futbolcunun takımıyla olan sözleşmesi ise 2027 yazında sona erecek. Galatasaray'a yeni Haaland. Barış Alper Yılmaz, Nelson, Sacha Boey ve Kerem Aktürkoğlu gibi genç yıldız adaylarını scout ederek önemli kazanımlar elde eden Galatasaray kadrosuna yetenekli gençleri katmak için çalışmalarını sürdürüyor. Sarı Kırmızılı takımın gündemine aldığı Osijek forması giyen Anton Matkovic için Avrupa'nın önemli takımlarıyla yarış halinde olduğu öğrenildi. 18 yaşındaki Hırvat golcüyü Galatasaray'ın haricinde İspanya'dan Atletico Madrid ile Sevilla, İtalya'dan da Napoli ve Milan'ın kadrosuna katmak istediği öğrenildi. Hırvat ekibinin genç oyuncu için 5 milyon euro civarında bir bonservis beklentisi olduğu da gelen bilgiler arasında. 1.91'lik Hırvat golcünün takımıyla olan kontratı 2027 yazında sona erecek. Galatasaray'da Eren Dinkçi sesleri. Transfer çalışmalarına devam eden Galatasaray flash bir ismi gündemine aldı. Sarı Kırmızılılar gurbetçi yıldız Eren Dinkçi'yi kadrosuna katmak için düğmeye bastı. Daha önce de Galatasaray'ın gündemine gelen genç futbolcuyu renklerine bağlamak için Freiburg'la görüşmelere başlayan Cimbom, Eren Dinkçi'yi ikna etmiş durumda. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk'un çok yönlü oyunundan etkilendiği Eren, Sarı Kırmızılılara yeşil ışık yaktı. 2024-2025 sezonunun başında Werder Bremen'den 5 milyon euroluk bonservis bedeli karşılığında Freiburg'a transfer olan 23 yaşındaki sağ kanat oyuncusu, Alman ekibinde düzenli olarak forma giyiyor. Güncel piyasa değeri 12 milyon euro olan Eren Dinkçi, sağ kanat pozisyonunun yanı sıra forvet arkası ve santrafor olarak da forma giyebiliyor.
Galatasaray'dan Ozan Kabak hamlesi. Bu sezon ipi göğüsleyerek doğrudan Şampiyonlar Ligi'ne gitmek isteyen Galatasaray, Şampiyonlar Ligi listesini eksik vermemek adına altyapısından yetişen Ozan Kabak'ı stoper transferi için gündemine aldı. 2022-2023 sezonundan bu yana Alman ekibi Hoffenheim'da forma giyen milli futbolcunun sarı kırmızılı formayı yeniden giymek için takımından ayrılabileceği yazıldı. Galatasaray altyapısında yetişen ve Liverpool dahil birçok Avrupa ekibinde forma giyen Ozan Kabak, Almanya, İspanya ve Fransa temsilcileri tarafından daha yakından izleniyor. Alman basınında yer alan haberlere göre kulübüyle olan sözleşmesi 2026 yazında sona erecek olan Ozan Kabak, yeniden sarı kırmızılı formayı giymeye yakın. Galatasaray'ın 25 yaşındaki eski futbolcusunu transfer etmek istediği kaydedilen haberin detaylarında sarı kırmızılıların teknik direktörü Okan Buruk'un Ozan Kabak'ı çok istediği de aktarıldı. Kariyerinde Galatasaray, Stuttgart, Schalke 04, Liverpool ve Norwich City formaları giyen genç futbolcu, A milli takım formasını da 26 kez giyip 2 de gol attı. Galatasaray'a Tyrick Mitchell müjdesi. Son yıllarda yapılan sol bek transferlerinden istediği katkıyı alamayan Galatasaray, o bölgeye artık nokta atışı bir transfer yapmanın planlarını kuruyor. Sahada olduğunda performansı son derece iyi olsa da oynadığından çok maç kaçıran Jakobs, Monaco ile yapılan anlaşma sonucunda mecburen bonservisiyle alınacak. Ancak Sarı Kırmızılılar sezon sonunda sözleşmesi bitecek olan Tyrick Mitchell'ı transfer ederek sol bek sorununa kesin çözüm getirmek istiyor. Crystal Palace forması giyen 25 yaşındaki Mitchell'ın güncel piyasa değeri ise 25 milyon euro. Takımının değişilmez isimlerinden biri olan Tyrick Mitchell'ı Şampiyonlar Ligi kartıyla ikna etmek isteyen Galatasaray'a yetenekli oyuncu da son derece sıcak bakıyor. Jamaika asıllı İngiliz oyuncu İngiltere milli takımıyla da iki maçta boy gösterdi. Sol bekin yanında sol kanatta da forma giyebilen Mitchell, Galatasaray'ın üçlü sistemine de dörtlü sistemine de ayak uydurabilecek oyun bilgisine sahip. İşte Galatasaray'ın yeni kalecisi. Sözleşmesi sezon sonunda sona erecek Fernando Muslera'ya veda edecek olan Galatasaray birçok transfer yapmasına rağmen kaleci takviyesini sezon sonuna bıraktı. Sarı Kırmızılılar yerli isim olarak Eyüpspor'dan Berke Özer'le ilgilenirken bir diğer aday olarak da Lyon'dan Lucas Perri ile yakından ilgileniyor. Mali sıkıntılarla boğuşan Fransız ekibinden ayrılma ihtimali bulunan 27 yaşındaki Brezilyalı kaleci Galatasaray'ın radarına girdi.
Lucas Perri Sarı Kırmızılılar tarafından sezon sonuna kadar yakından takip edilecek. Sambacı'yı Premier Lig ekiplerinden Newcastle United'da istiyor. 1.97 boyundaki Perri'nin Lyon'la 3 yıl daha sözleşmesi bulunuyor. Futbola Sao Paulo'da başlayan Perri, 2022 yılında 350 bin euroya Botafogo'ya, oradan da 3 milyon 250 bin euroya Lyon'a transfer olmuştu. Sambacı kalecinin güncel piyasa değeri ise 8 milyon euro. Galatasaray'a Icardi'den sonra bir Arjantinli daha. Transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray, Premier Lig temsilcisi Nottingham Forest'ta forma giyen Arjantinli futbolcu Nicola Dominguez'i gündemine aldı. ESPN'in haberine göre merkez orta sahaya takviye yapmak isteyen Sarı Kırmızılılar, Nottingham Forest'ın 26 yaşındaki Arjantinli yıldızı ile ilgileniyor. Haberde ayrıca Galatasaray'ın İngiliz kulübüyle görüşmelere başladığı da belirtildi. Dominguez için Nottingham Forest'ın 13 milyon euro bonservis bedeli talep ettiği de gelen bilgiler arasında. Takımıyla olan sözleşmesi 2028 yazında bitecek olan Nicola Dominguez'in güncel piyasa değeri ise 17 milyon euro. Galatasaray Milli Yıldız'la anlaştı. Galatasaray'ın üst üste iki sezonu şampiyon olarak tamamlamasında büyük katkısı bulunan Abdülkerim Bardakçı ile yeni sözleşme konusunda anlaşma sağlandı. Teknik direktör Okan Buruk'un vazgeçilmezlerinden biri olan Abdülkerim, 2022-2023 sezonunun başında Konyaspor'dan transfer edilmişti. Sarı Kırmızılılar bu sezonun sonunda sözleşmesi bitecek olan Yıldız Stoper'le 2028 yazına kadar sözleşme imzalamak istiyor. Avrupa liglerinden talipleri bulunan milli oyuncuyu kaptırmak istemeyen Cimbom, bu operasyonu kısa süre içinde tamamlayacak. Abdülkerim'in Galatasaray'dan alacağı ücretin de 70 milyon lira olması bekleniyor.